Merhaba, bu videomuzda sizlere takım kütüphanesi oluşturma hakkında bilgi vereceğim. Bu video sayesinde takım kütüphanesinin nasıl oluşturulacağını ve bunun nasıl kullanılacağını görmüş olacaksınız. Öncelikle Utilities kısmından Tool Library diyerek takım kütüphanesi kısmını isterseniz arkadaşlar daha işlemlere girmeden açabilirsiniz. Hemen burada gelip görmüş olduğunuz gibi takım tipini buradan girerek seçebiliriz. Öncelikle 50R2 bir tarama kafası şeklinde bir takımımız var diyelim ve bunu tanımlayalım. Bullnose takım dersek buradan seçip ve bu bir kademeli takımsa Tapered Shank'i seçip kademeli olarak arkasına tanımlama şansımız var. Ben normal bir takım olarak Bullnose takımı seçtim ve onayladım. Hemen gelip burada çapıma 50, radüsüme R2 diyorum. Ve daha sonra bunu kütüphaneme kaydedeceğim arkadaşlar. Hemen buradan gelip Save As diyerek bu işlemi gerçekleştirebilirim. Ama bundan önce eğer ki herhangi bir çalışacak tutucum varsa buradan Holder Parameters'a girip buradan herhangi bir tutucumuzu tanımlayıp bunun ile takımı beraberce kaydetme şansımız yine var arkadaşlar. Hemen aşağıdan sekmemden tekrar açıyorum. Arkadaşlar, daha sonra Parameters 1'de önce holder kısmını kapatalım. Parameters 1'de sizin ne kadar stok mesela bırakacağınızı yazabilirsiniz. Örneğin 10'da 5 stok bırak, 10'da 1 toleransla çalış, yana kayman 50 eksi R4 radüsleri çıkartıp şurada ufak bir hesap yapalım. 50 eksi R4 46, bunun da %60'ı 27.6 yana kay diyeceğim. 27.6. Daha sonra Z-Step'in diyeceğim ki arkadaşlar fix olarak mesela 10'da 5 olsun. Hemen parametre 2'ye gelip bunun yaklaşma miktarı, güvenlik miktarı olarak ne kadar olacak bunu yazabiliriz. Mesela işte 10 milimetreden yaklaş, atıyorum 20 milimetrede geri kalkış hareketi yap. Bunu giriş yaparken 2 derece ile, bakın burada 2 derece ile giriş yap diyelim. Ve daha sonra bunun kesme yönü climb olsun. Onun dışında herhangi ekleyebileceğiniz bir açıklama ya da üretici bilgilerini buraya girerek devir ilerleme hesapları da yapabilirsiniz. Ya da user olarak yine burada bir açıklama tayin edebilirsiniz. Takımımızı bu değerlerle kaydedeceğim. Daha sonra bunu bir işlem içinde çağıracağım arkadaşlar. Save As diyorum. İstersek buraya yeni bir new diyerek, bakın burada new diyerek yeni bir grup açıp Örneğin burada test diyelim. OK diyelim. Bakın bir grup açtı. Bunun içine yeni bir grup daha açabilirsiniz. Ya da 50 R2 tarama örneğin diyelim. Save diyelim. Artık takımınız kütüphane içine kaydoldu. OK, close diyorum ve çıkıyorum. Arkadaşlar, sağ boşluğumuza bakın. Toolpath kısmındaki sağ boşluğumuza sağ tuş yapıp New Toolpath diyorum. Kaba işlem için bu takımı tanımlayacağım. Hiçbir değer girmeyeceğim. Bakalım değerlerim nasıl değişecek. Cutter Library'e tıklıyorum. Ve bakın test klasörüm açıldı. Artısına tıkladım. 50 R2 tarama dedim ve OK dedim. Arkadaşlar, 50 R2 Climb Spiral. Devir ilerlememizi vermedik. Yalnız devir ilerlemeyi de tanımlasaydık bunu da alacaktı. 10'da 5 bakın stok bıraktı. 10'da 1 tolerans var. 27.6 yana kayma. 10'da 5 de şu anda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz değerleri verebilirsiniz. Ola ki örneğin şöyle bir işlem yapmak istiyorsunuz. Mesela geldik burayı Z değerim 0.25 bu takım çalışır dedim. Atıyorum örnek olarak o 10'da 25. Bunu dediniz ki 30 mm yana kaysın. Toleransımı da %5'e çekiyorum. Corner smoothing radius'um, yumuşatma radius'um 10'da 5 olsun dediniz. Kesme yönüm lace olsun dediniz. Ve bunu kütüphaneye bu şekilde yeni bir takım olarak, örneğin işlem yaparken kütüphane oluşturmadınız ama işlem yaparken bunu oluşturduğunuz değerleri kütüphaneye kaydetmek istiyorsunuz. Hiç kütüphaneye daha baştan girmeden normal değerleri yazmıştık. Ve daha sonra Cutter Library'e girip bunu Save As diyerek yine buraya tarama örneğin 2 olarak Save deyip kaydediyorum. Ve arkadaşlar artık OK, OK diyorum. Şuraya OK diyelim. Boşluğa sağ tuş diyeyim. Bakın artık bu takımımda kütüphaneye eklenmiş durumda. İsterseniz Utilities deyip buradan Tool Library deyip hiç işleme girmeden takımda takım tanımlayabilirsiniz. Ya da işlem esnasında girdiğiniz değerleri Cutter Library'de sadece Save As diyerek kaydetme şansına da sahipsiniz. Bu şekilde iki türlü de siz kütüphaneye takım kaydetme şansına sahip olmuş oluyorsunuz. Böylelikle bu videomuzda WorkNC'de takım kütüphanesi oluşturmayı görmüş olduk. Bu videomuzu seyrettiğiniz için teşekkür ederiz.